Sen de annelik heyecanını bile yaşayamadın telaştan.
Ee, Poyraz'dan bebek sahibi olursan çocuk daha doğmadan başı belaya girer böyle.
Geçecek ama hepsi. Atlatılacak.
İnşallah.
Yalnız Ayşegül seni tebrik etmem lazım. Adam bütün aileyi kodese sokturdu. Sen aynı adamdan bebek yaptın.
Ya Songül sen üstüne vazife olmayan konularda fikir beyan etmesen mi acaba? Babam rahatsız değil, sana ne oluyor?
Hiç. Ne dedim ben? Ne dedim şimdi?
Sinan'dan bir haber var mı?
Henüz yok. Ama merak etmeyin. Bulunacak eninde sonunda.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sen neredeydin?
Hiç. Biraz işim vardı. Ne yaptın Songül? Buluşabildin mi teyze oğlunla?
Hmm, buluştum. Uğurladık. Gelmeyecek bir daha.
Anladım. Hadi Allah kavuştursun.
Sağ ol.
Despina Hanım, odanız hazır.
Aa, Despina Hanım burada mı kalacak?
Evet. Ben istedim.
Ah baba, Songül'e danışmadan etmeden nasıl böyle bir karar verirsin sen?
Ben eve gidebilirim. Gerçekten hiç sorun değil.
Lütfen bu gece burada kalın. Kimse bir yere çıkmıyor.
Bahri Bey, gerçekten rahatsızlık vermek istemiyorum.
Estağfurullah efendim. Şeref verirsiniz.
Ee, Sadettin, ben seninle İpek'le ilgili konuşmak istiyorum.
Dinliyorum, konuş.
Ee, sen ne kadar seviyorsun İpek'i?
Yani hayatımı İpek'ten önce ve sonra diye ikiye ayırabilirim.
O kadar yani.
Bu kız bana kendimi iyi bir insanmışım gibi hissettirdi Sema. O kadar samimi, o kadar saf ki anlatamam. İnsan gibiyim ya bayağı. İnsan.
Benim tek korkum senin kalbinin kırılması.
Niye ki?
Ne bileyim.
Sadrettin, sen benim için çok değerlisin biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii ki. Sen de benim için öylesin ama şimdi sen niye durup dururken bana İpek'i sordun? Niye açtın bu konuyu?
Efendim?
Sinan'ı aldık. Anasının evine bırakıp geliyoruz.
Sinan'ı kurtarmışlar.
Çok şükür.
Yalnız eve bir doktor moktor bir şey lazım.
Ne oldu?
Sefer yaralandı.
Ciddi değil değil mi?
Ya yok, canavar gibi. Ama yine de bir doktor lazım tabii.
Tamam, ben hemen doktoru ayarlıyorum.
Ne oldu? Biri mi vurulmuş?
Sefer ama ciddi bir şey değilmiş. Ben gidip evdekilere haber vereyim. Gözümüz aydın. Sinan'ı kurtarmışlar.
Oh, çok şükür. Poyraz iyi miymiş?
Vallahi bilmiyorum, onu sormadım. Ama o da geliyordur herhalde şimdi.
Saat oldu hala gelmedi ya. Arıyorum açmıyor da.
Merak etmeyin, Sinan gelecek.
Anne!
Oğlum! İyi misin?
İyiyim anne. Babam kurtardı beni. Zaten dedim ben onlara babam kurtaracak beni diye, inanmadılar bana. Bak anne, bu halam. Ne acayip değil mi? Saçlara bak.
Neyse gideyim ben artık. Görüşürüz Sinancığım.
Gitme ya.
Yok gideyim ben ya.
Tamam.
Poyraz nerede? Poyraz kötü adamları kovalıyor. Geçmiş olsun tekrar.
Anneciğim, çok korkuttun beni, çok.
Ben hiç korkmadım anne. Hem de hiç.
Aferin oğlum benim.
Canım iyi misin?
İyiyim, ufak bir sıyrık.
Doktoru çağırttım, müştemilatta.
Poyraz nerede?
Allah en son konuştuğumuzda adamın peşine düştüydü.
Baba, ya arıyorum açmıyor bu telefonu, hiç haber yok.
E çıkar bir delikten, sen merak etme.
Allah'tan sadece sıyırmış.
İlk defa vurulmuyoruz kızım. Daha beterlerini de gördük.
Olsun. Korkuttun beni.
Tamam da uzatmayın.